Evet, bugün SolidWorks'te bir STL dosyasını katı bir body olarak nasıl açacağız onu göreceğiz. Genelde en büyük yapılan hata dosyadan direkt açtan STL açarlar. Halbuki böyle bir şey mümkün değil. Açsanız da değiştirme yapamazsınız. Normal parça çizecek gibi yeni obje dersiniz. Ekleden unsurlardan alınmış demeniz lazım. Buradan STL'i seçip seçeneklerde de katı gövde olduğunu onaylamanız lazım. Aksi halde grafik gövdesi olarak açıyor ve hiçbir değişiklik yaptırmıyor. Birim o kadar önemli değil. Zaten kendisi çeviriyor. Genelde milimetre seçiliyor. Milimetre seçelim biz de. Tamam diyelim. Açacağımız objemiz herhangi bir STL bulalım. Basit bir STL'imiz olsun. Mesela şunu açabiliriz. Tabi buradan açacağınız zaman dosyayı önce bir analiz ettiği için biraz uzun sürüyor haliyle. Yüzeyleri analiz ediyor. Evet, dosyamız geldi. Bu bir STL. Ancak işimiz bitmedi. Gördüğünüz gibi hala katı bir obje değil. Son bir işimiz var. Burada sağ tuşla FeatureWorks'ı çalıştırmamız lazım. Dosyadan STL açtığınızda burada FeatureWorks gelmez. Buradan özellikleri tanı diyeceğiz. Şu anda oluşturmaya hazır. Eğer yüzeylerde boşluk olsaydı bize alma tanımlamayı çalıştırıp önce yüzeylerdeki hataları tamir etmemizi isteyecekti. Burada bir hata olmadığı için direkt FeatureWorks çalışır halde. Bakınız, şu anda obje hazırlandı. Bu artık bir katı objedir. Bunun üzerinde her türlü katı işlem yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Mesela gördüğünüz gibi her türlü katı işlemi yapabilirsiniz.